Şimdi yurttan üç ayrı kaza görüntüsüyle bültene devam edeceğiz. Bursa'da kırmızı ışık ihlali yapan bir sürücü zincirleme kazaya sebep oldu. Aksaray'daki kazadaysa babası yaralanan çocukların görüntüleri herkesin yüreğini sızlattı. Devam ediyoruz.
Facia onları düğün yolunda yakaladı. Kırmızı ışıkta geçen sürücü bir kişinin yaşamını yitirmesine, altı kişinin de yaralanmasına neden oldu. Bursa'nın İnegöl ilçesinde meydana gelen zincirleme kazada üç araç birbirine girdi. Düğün için yola çıkan aile gözünü hastanede açtı. Yaralılardan Özlem Dutar tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Aksaray'da ise ticari araçla elektrikli motosiklet çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle motosiklette bulunan beş çocuk ve babaları yola savruldu. Yaralı babalarının başında gözyaşlarına boğulan çocukları çevredeki vatandaşlar sakinleştirdi. İlk müdahalenin ardından hastaneye kaldırılan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Bu görüntülerse Şanlıurfa'dan.
O sağlam olanları altından al.
Küçükbaş hayvanları taşıyan tırın devrilmesi sonucu seksen koyun telef oldu. Vatandaşlar sağ kalan koyunları kurtarmak için uzun süre uğraş verdi.